Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün eee, eski videolarımı izliyordum ve eski, eski P U B G videolarımı izlerken bir şey fark ettim. Çok kişi bana inanmamıştı ama dedim kanıtım var diye. Bir tane hileyi görüyordum. Hani normalde çok fazla hile görmüyordum bu oyunda. Yani hile görüyordum da ışınlanan görmüyordum. Burada ışı, bu videonun bu dakikasında gördüğünüz gibi on beş yirmi sekiz dakikasında on beşinci dakikasında gördüğünüz gibi hile bir adam var. Böyle ışınlanıyor bak. Dürbünle bakarken ışınlanıyor ve benim eski halimde diyor ki ışınlandı bakın bana inanmıyordunuz diye böyle hareketler yapıyor. Bakalım onu göreceğiz. Bakalım cidden ışınlanıyor mu?
Biliyorum ben.
Bak. Bu su altı güncellemesi vardı ya, Atlantis miydi?
Oğlum herifler de lan dağın arası tek tarafında çatışıyor herifler, göremiyorum.
Su Aquaman güncellemesi miydi?
Lan bir tane gördüm lan.
Bak burada.
O, ulan adam ışınlanıyor birader ya, bak videoda gördünüz bak. Kayıtta gör.
Gördünüz mü, adam ışınlanıyor. Bir daha alalım o sahneyi. Bir daha alalım bak, adam ışınlanacak bak bak.
Oğlum herifler de lan dağın arası tek tarafında çatışıyor herifler, göremiyorum.
Adam ışınlanıyor bak bak izle izle.
Lan bir tane gördüm lan. O, ulan adam ışınlanıyor birader ya, bak videoda gördünüz bak. Kayıtta gördünüz. Adam ışınlanıyor.
Nasıl sinirlenmiş amına koyayım, hileyi görmüş ya.
Gördünüz bak adam
Bunun, bu, burada neden kızıyorum biliyor musunuz? Şey, şimdi bu adam hile ya. Şimdi ben çok iyi oynuyorum. Ama bu adam hile olduğu için benim ağzıma sıçacak. Çünkü adam ışınlanıyor, ölümsüz ve duvarların içinden geçebiliyor kurşuna. Şimdi böyle bir adam beni öldürebilir mi? Öldürür kolay bir şekilde. Hatta işte elini şıklatıp bile bence beni öldürebilir. Öyle hileler de var çünkü. Hani öyle öldürürse benim mal gibi ölmüş olacağım. Çünkü hileyle ölmüş olacağım. Hani hiç çok sinir bozucu olacak. Düşünsene bir tane hile biri geliyor. Mesela dün oynuyordum P U B G, tamam. Hile biri var bak, adam buraya sıkıyor, ben buradayım bak. Ben buradayım, adam buradaki duvara sıkıyor. Bir anda benim kafam kafama böyle mermi geliyor. Bak adam buraya sıkıyor ama bak buraya sıkıyor, ben ölüyorum bir anda. Hani tabi bana kafa çekiyor ama bana ateş etmiyor. Dışarıya bir yere ateş ediyor. Havaya mavaya sıkıyor, benim karakter ölüyor. Öyle bir hile kullanıyordu. Saçma sapan bir hile vardı yani. Başka yere ateş ediyor ama kurşun bir şekilde böyle dolanıp dolanıp benim götüme giriyordu. Öyle bir hile vardı. Bir de silah sekmesi falan öyle şeyler hileyle kullanıyordu. Bir şeyler yapıyordu da. Ama böyle bir hile daha önce görmemiştim. Bu videoda unutmuşum ha. Baksana abi. Vay amına koyayım be.